Türkiye'nin güneydoğusunda, Şanlıurfa sınırlarında neredeyse unutulmuş bir köy var. Adı Karakeçi ama bu köy halk arasında başka bir isimle anılıyor, Cinli Köy. Sessizliğin içinde kaybolmuş gibi duran bu köyde yıllar önce yaşanmış ve hala dilden dile aktarılan bazı olaylar var. Bu videoda size Karakeçi Köyü'nde yaşandığı iddia edilen üç korkunç olayı anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. bir. Çoban İbrahim'in hikayesi. Yıl bin dokuz yüz üç. Köyün dindar çobanı İbrahim, koyunlarını her sabah dağın yamacına otlatmaya çıkar. O gün güneş batmak üzereyken bir ağacın gölgesinde biraz kestirmek ister. Uyandığında etrafı sessizdir. Ama sonra garip bir uğultu duyar. Gözlerini açtığında koyun sürüsünün çevresinde toplandığını fark eder. Ancak gözlerinde tuhaf bir şey vardır. Koyunlar ona bakıyordur ve konuşuyorlardır. "Neden buradasın? Git buradan," diye bağırırlar. Hatta içlerinden biri insan sesiyle İbrahim'e küfreder. Dehşete düşen İbrahim köye koşarak geri döner. Herkese olan biteni anlatır ama kimse ona inanmaz. Kısa süre sonra konuşmayı bırakır, geceleri bağırarak uyanır ve bir daha hiçbir zaman hayvanlara bakamaz hale gelir. iki. Hüseyin'in namazı. Yıllar geçer. İbrahim'in oğlu Hüseyin büyür. O da dindar biridir. Bir gün evde yalnız kaldığında abdest alıp namaza durur. Namaz sırasında evin içinde hafif bir uğultu başlar. Derken ev titremeye başlar. Secdeye vardığında sırtında bir ağırlık hisseder. Sanki görünmeyen biri sırtına oturmuştur. Hüseyin dualarını bırakmaz. Gözlerinden yaşlar süzülürken secdede kalmaya devam eder. Sabah Kur'an-ı Kerim'in yerinde olmadığını fark ederler. Birkaç saat sonra Kur'an dış tuvaletin içinde parçalanmış halde bulunur. O günden sonra Hüseyin hiç konuşmaz. Gözleri hep aynı yere bakar. üç. Hüsnü Bey'in sessiz sonu. Hüseyin'in oğlu Hüsnü yıllar sonra Ankara'ya taşınır. Ancak geçmiş peşini bırakmaz. Komşuları onun geceleri uykusunda "Baba yine geldi" diye sayıkladığını söyler. Bir sabah evinden ses gelmeyince polis çağrılır. Kapı içeriden kilitlidir. Kapı kırılır ve Hüsnü Bey elleri ve ayakları bağlanmış şekilde odanın ortasında bulunur. Gözleri açıktır, cam gibi. O an odada hiç kimse yoktur. Ama Hüsnü Bey'in ağzı kıpırdıyor gibidir. Sanki görünmeyen biriyle fısıldaşmaktadır. Karakeçi Köyü bugün hala sessiz ve terk edilmiş bir halde. Ama oraya gidenler, geceleri kadın çığlıkları ve Kur'an sesiyle karışık uğultular duyduklarını söylüyorlar. Sizce tüm bu olanlar sadece bir efsane mi? Yoksa bu köy gerçekten cinlerin hüküm sürdüğü bir yer mi?